What you see, oh, by the rocks that I got. I'm still straight from the block. Used to have a little, now I have a lot. No matter where I go, I know where I
Merhaba arkadaşlar, Hepsinden Biraz kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Kiwi marka bebek telsizini, daha doğrusu bebek kamerasını tanıtacağım. Aynı zamanda bunu güvenlik kamerası olarak da kullanabiliriz. Bakalım öncelikle kutunun üzerinde neler yazıyor. Canlı izleme yazıyor. Telefondan canlı bir şekilde izleyebiliyoruz görüntüyü. Hareket sensörü var. Eğer ortam sessiz ve hareketsizse anında birisi girdiğinde mesaj olarak bildirim geliyor size. Daha sonra ortam dinleme özelliği var. Siz ortamı dinleyebiliyorsunuz. Yani kameranın olduğu yeri dinleyebiliyorsunuz. Hatta kameranın olduğu yere sesli mesaj gönderebiliyorsunuz. Bu bebekler için iyi bir şey. Atıyorum bakkala gittiniz. Bebeğinizi 2 dakikalığına yalnız bıraktınız. Bebeğiniz uyandı. Oradan telsizden bebeğim geliyorum dediğinizde en azından bebeğiniz sakinleşecektir. Özellikle 2 yaşından büyük çocuklar için çok olumlu bir özellik diyelim. Mikrofonu var. Haliyle konuşabiliyoruz. Bebek monitörü olarak kullanabiliyoruz. Gece görüşü var. HD kayıt yapabiliyor. 780p kayıt alıyor. Çok çok aşırı kaliteli değil ama yeterli bir düzeyi var. Uzaktan kontrol edilebiliyor. TFT kart takıp içine atıyorum geceliğin kaydı başlatıyorsunuz. Sabahleyin nasıl bir uyku düzeni yapmış bebeğiniz, sağa mı dönmüş, sola mı dönmüş vesaire çekebilirsiniz. Başka ne yazıyor burada? Onu da okuyalım. Kablosuz ağ bağlantısı, tablet, akıllı telefonla her yerden canlı izleme. Tabii ki internet gerektirir. Bebek monitörü veya güvenlik kamerası olarak kullanılabilir diyor. HD görüntü kalitesi, yatay dikey hareket kontrolü. Bunu daha denemedim ama telefondan eğer 360 derece döndürebiliyorsak kafasını yatay yukarı hareket ettirebiliyorsak çok güzel bir özellik diye düşünüyorum. Sesli mesajlaşma, hareket sensörü, otomatik gece görüşü, ortam dinleme, uzaktan kontrol, 64 GB SD kart hafıza desteği, anlık görüntü alabilme, anlık görüntü kaydedebilme, 90 derece görüş açısı, iOS ve Android için program olduğunu söylüyor. Yani şurada da şöyle görseller var. İstiyorsanız şimdi kutuyu bir açalım bakalım içinde neler var. Bir tane kullanma kılavuzu çıktı. Şuradan uygulamayı indirmek ve kurulum için bir tane QR kod var. Ve kameramız çıktı. Kamera güzel gözüküyor açıkçası. Yani şöyle elle dönmüyor. Motorlu olduğu için döndürmeye de çalışmayın. Bir tane anteni var. Bir de kamera görüntüsü var. Şunu da şuradan açalım. Şurada gece görüşü için büyük ihtimalle. Şurada da mikrofonu var. Şık, güzel bir duruşu var. Şeker duruyor. Şurada da TFT giriş bölümü var. Aynı zamanda buradan resetleyebiliyoruz. Bakalım başka ne çıkacak kutudan. Bir tane şarj cihazı çıktı. 5 volt 1500 mAh.
MicroSD kablosu çıktı bir tane. Şu da eğer duvara sabitlemek isterseniz dübel ve anahtar. Kutu içeriği bu kadar. İstiyorsanız şimdi kurulum videosuna geçelim. Cihaz bir powerbank'la çalıştırabilirsiniz isterseniz. İsterseniz de sabit bir enerji kaynağı ihtiyacı duruyor. Şarjlı çalışmıyor gibi duruyor şu anda. Şu anda elektriğini taktım. Birazdan kendini şey yapacak. Kalibre edecek. Ses geldi. Evet, şimdi kullanılmaya hazır. Şurada bakın, sensörünü kapattığımda ışıklarını da yakıyor. Kamerada daha çok belli oluyor. Gözle de kırmızı şekilde gözüküyor. Şimdi hemen uygulama kısmına geçiyorum. Merhaba arkadaşlar. Öncelikle uygulamayı indirmek için bir QR kodu var. Onu okutuyoruz. O açıklamalarda var zaten. İlk başta kabul et sekmesi var. Onu seçiyoruz. Daha sonra üst kısımdan Türkiye'yi seçiyoruz. Continue diyoruz. Ve buradan en altta Facebook'la giriş metodu var. Tabii önce kabul ediyoruz. Telefonunuz tabii Facebook'a bağlı olmak zorunda. Giriş yaptık. Daha sonra buradan artı simgesine tıklıyoruz. Tabii öncelikle tanıtıyor. Gelen izinlere evet diyoruz hepsine. Ve artıya tıkladıktan sonra Wi-Fi'yi seçiyoruz. Buradan Wi-Fi'nin şifresini giriyoruz. Bağlamak istediğimiz Wi-Fi'nin.
Please face the QR code towards the camera lens and wait for it to scan.
Daha sonra cihaz bu sözleri söylüyor ve kameraya doğru yaklaştırmamızı istiyor QR kodu. İleri geri. Bunu tanıyana kadar. Bunu düzgün bir ışık ortamında yapmanız daha iyi olur açıkçası. Ve cihaz Wi-Fi connected dedi. Ve böyle birkaç tane işlem yapıyor bağlantı ile ilgili. Bu birkaç dakika sürebilir.
Pairing is successful. You can start using your camera now.
Ve işlemlerimiz tamamlandı. Buradan isim verin diyor. Altta hazır isimler var. Ama siz de yazabilirsiniz isterseniz. Ben bebek odasını seçtim. Ve kamerayı kullana tıklıyoruz şimdi. Baby Room'un üstüne tıkladığımız an kamera ile bağlantı kuruluyor. Evet arkadaşlar, kameradan görüntü almaya başladım. Uygulamada böyle gözüküyor. Şu an kamerayı da çekiyorum. Aynı anda görüyorsunuz. Şuradan oynattığımda aynı anda gördüğünüz gibi kafası da oynuyor.
Evet arkadaşlar, şimdi ışık açık bir şekilde yaptım. Şimdi ışığı kapatıyorum. Bayağı zifiri karanlık oluyor burası. Bakalım ne olacak. Birazdan açacak ışığını otomatik. Evet, gördüğünüz gibi bayağı bir karanlık ortam. Şöyle istediğim gibi de hareket ettirebiliyorum. Yani bebeğinizi izlemek için gerçekten de muhteşem. Bebeğim benim genelde şurada yatıyor. Çok rahatlıkla da gözüküyor. Kıpırdanmaları, hareketleri, sesleri de güzel duyuluyor. Ben gece görünüşüne 10 puan verdim açıkçası. Çok beğendim. Evet arkadaşlar, bu gece görüşü. Bebek hafif hafif oynuyor. Şöyle yaklaştırabiliyorum da. Şu an gördüğünüz gibi gözleri kapalı uyuyor. Ama oynadığı zaman da bana zaten şey geliyor. Bildirim geliyor buradan. Aşırı oynarsa. Buradan sesi açtığımda, şuradan sesi açtım şu an. Kapattığımda ses gelmiyor. Açtığımda sesi de geliyor. Mikrofondan seslendiğimde de duyabiliyor. Gerçekten çok güzel. Şuradan fotoğraf çekebiliyorum. Buradan da istersem videosunu çekebilirim. Yani gayet güzel fonksiyonları var. Şöyle yukarı aşağı yapabiliyorum. Sesi kapatayım. Benden 10 numara aldı bu cihaz.